Arkadaşlar merhaba. Brawl Stars oynayacağız.
You wanna brawl?
Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar dedim ama çıkmadı. Arkadaşlar burada bir kulübüm var. Babalar diye. İsteyen herkes gelebilir. Kupası da sıfır. İkinci hesabımı da getireceğim. İnşallah bunu Türkiye birincisine çıkartacağız. Arkadaşlar kaçın. Dondu oyun, kaçın. Arkadaşlar bu haritada en ben buldum sadece bunu. Ama birisi daha bulmuş, öküz. Buraya saklanın. Buraya hiç kimse bilmiyor. O adamlar hariç. Böyle alan geldikçe yavaş yavaş gidin. Eğer adam varsa da kaçın. Topuklayın. Gel gel. Ama arkadaşlar şimdi ben başka bir karakterlerle oynayacağım. Eksi bir yedik.
No, I'm in charge.
Arkadaşlar akşam bir tane daha video gelecek. Bu videoda sadece Brawl Stars tanıtmak istedim. Akşam da oynayacağım. Herkese bay bay.